Tamer Hocam günaydın.
Günaydınlar Hüseyin Bey, iyi yayınlar diliyorum.
Öncelikle çok teşekkür ediyorum yayınımıza katılmayı kabul ettiğiniz için.
Estağfurullah, estağfurullah.
Hocam, e, Yakın Doğu Üniversitesi Tıp Fakültesi yapmış olduğu araştırma sonuçlarını paylaştı ve mutasyona uğramış virüsün Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde de görüldüğünü açıkladı.
Evet.
Ee, biraz detayları alabilir miyiz sizden? Bu çalışma nasıl yapıldı? Bizim ülkemizdeki laboratuvarlarda bunu bulma imkanımız var mı? Vesaire vesaire vesaire.
Tabii, tabii hemen hemen söyleyeyim. Yani son birkaç aylık periyotta e, biyoteknoloji firmaları e, şu an e, kovid on dokuz tanısını koyduğumuz P C R yönteminin tıpatıp aynısıyla, aynı yöntemle e, varyant virüsü, mutasyonlu virüsü saptamaya yönelik kitler geliştirdi. Bunların bir kısmı şu an Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı da, e, Türkiye'deki vakaları açıklarken, varyant vakaları açıklarken aynı zamanda e, Sağlık Bakanlığı teknoloji firmalarına çağırıp bu konuda e, yeni kitlerin üretimi için startı verdi ve e, konuyla ilgili üç dört tane biyoteknoloji firmasının çalıştığı e, ve bazı kitleri ürettiğini biz e, hem uygulamada biliyoruz, e, hem de mesleki olarak yapılan seminer ve sempozyumlardan e, bunları biliyoruz. E, buna istinaden e, tabii birkaç ay öncesine kadar e, daha çok belli merkezlerde gerçekleştirilen virüsün <clears throat> genom analizinin yapıldığı sekanslama veya dizi analizi dediğimiz daha meşakkatli, daha çok cihaz ekipman gerektiren, daha teknolojik, daha maliyetli yöntemler e, mevcut idi ama bunlara ulaşım konusunda bazı problemler vardı. Şu an için mutasyonlu virüsü saptamaya yönelik e, e, herhangi bir e, e, tanıyla ilgili e, ciddi bir e, problem söz konusu değil. E, hali hazırda Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı e, bunları kullanıyor. E, dolayısıyla e, ülkemize de bunların getirilip e, burada kullanılması hususunda e, herhangi bir problem olacağını düşünmüyorum. E, çünkü e, e, şu an ülkemizde e, aynı teknoloji, aynı altyapı, insan gücü e, ve laboratuvarlar e, bunlara uygun. E, dolayısıyla da bu testleri yapmamız gerekiyor. E, Bu şekilde aktarabilirim size ilk sorunuza yanıt olarak.
Evet. Şimdi üniversite bünyesinde bunları çalışabiliyorsunuz. Üniversite hastanesi bünyesinde bunları çalışabiliyorsunuz. Ee, hocam Sağlık Bakanlığı'nın, yani ben bir vatandaş olarak elbette bir üniversitenin yapmış olduğu bir bilimsel araştırma benim için son derece kıymetlidir ve elleriniz dert görmesin.
Evet.
Ama Sağlık Bakanlığı'nın da bunu doğrulamasını, doğru kabul etmesini, vatandaşa bilgi vermesini de beklerdim açıkçası. Sağlık Bakanlığı'yla nasıl bir ilişkiniz var?
Şöyle bakın e, Hüseyin Bey, biz dokuz Mart'ta ilk vaka bildirilir bildirilmez E, Sağlık Bakanlığı'na e, iki önemli proje verdik. Bunlardan birincisi virüs tiplendirme projesiydi. E, ülkemize giren virüsün tipini, davranışını e, belirleyebilme adına e, işte bulaşma şeklini, e, vakalarla, ağır giden vakalarla ilintisinin var olup var olmadığını ve benzer e, nedenler dolayısıyla e, bir proje teklifi sunduk ama herhangi bir yanıt alamadık bu doğrultuda. Dolayısıyla biz e, Mart'tan itibaren e, planladığımız projeyi e, sürdürmeye devam ettik. Ne zaman kendi imkanlarımıza sahip olduk? E, bir Temmuz itibariyle Sağlık Bakanlığı özel hastaneler ve üniversitelere P C R yapma yetkisini verdikten sonra biz de kendi vakalarımızı bulma, izole etme ve bunlar üzerinde ileri analizleri yapma şansına sahip olduk. Dolayısıyla e, bu doğrultuda yaptığımız bu tiplendirme çalışması ile ilgili malzeme bize dört Şubat'ta ulaştı. Biz dört Şubat'ta e, laboratuvarın en yoğun olduğu günlerden birisiydi. E, dört Şubat'ta bu analizleri yaptık. beş Şubat'ta da resmi bir yazıyla Sağlık Bakanlığı, Başbakanlığa ve Cumhurbaşkanlığı'na sonuçları bildirdik. Bu doğrultuda Kasım, Aralık, Ocak ve Şubat aylarında e, Yakın Doğu Üniversitesi DESAM Enstitüsü kovid on dokuz P C R laboratuvarında pozitif tanı koyduğumuz örnekleri geriye doğru inceledik. Hemen şunu söyleyeyim, bu inceleme e, şu an için İngiliz varyantıyla ilgilidir ve belli sayıda hastayı kapsamaktadır. Ama biz analizlerimizi genişleteceğiz. Daha fazla bugüne kadar pozitif tanı koyduğumuz pek çok hastaya ve yalnızca İngiliz varyantını değil, e, Güney Afrika e, ve de Brezilya varyantını da saptamaya yönelik çalışmalarımıza devam edeceğiz. Bundan sonrası için de adada pozitif olarak tespit edilen e, vakaların e, hızlıca tiplendirilmesinin yapılması gerektiğini de bir kez daha sizin aracılığınızla e, duyurmak isterim.
Ee, Buna katkı koyabileceğinizi bildirdiğiniz Sağlık Bakanlığı'na, bu araştırmayı yapacağınızı bildirdiğiniz Sağlık Bakanlığı'na, bu araştırma sonuçlarını bildirdiğiniz Sağlık Bakanlığı'na, ama Sağlık Bakanlığı halen daha kamuoyuna bu konuda bir açıklama yapmadı. Doğru mu anladım hocam?
Ee, evet.
Evet. Peki.
Yani biz Sağlık Bakanlığı'yla ortak proje yürütelim diye Mart'tan itibaren bu başvuruları yaptık.
Gerçek. Hocam bu tiplendirme neden önemli?
E şundan dolayı önemli. Hastalığın seyrini etkiliyor mu? Bulaşmayı etkiliyor mu? E, klinik tabloyu etkiliyor mu? Aşıyı etkiliyor mu? Tanıyı etkiliyor mu? Bu anlamda çok önemli. Yani şimdi İngiliz varyantı da, Güney Afrika varyantı da biliyoruz ki daha çok bulaştırıcı. Daha hızlı yayılıyor.
Bulaş oranı daha yüksek. Evet.
Daha hızlı yayılıyor. yüzde yetmiş beş oranına çıkacak kadar hızlı yayılıyor. R sıfır değerini sıfır dört ile sıfır yedi arasında artırıyor. Yani bu bulaşın daha hızlı olabileceğini gösteriyor mutant virüslerle. E, bulaş hızlı olursa daha fazla vaka demek, daha fazla e, hasta demek, daha fazla yoğun bakım demek, daha fazla ölüm demek. Birebir bu varyantlarla ilgili birebir bulaşma e, sıklığı haricinde, bulaşmayı artırması haricinde diğer konularla ilgili şu ana kadar bilimsel literatürde herhangi bir olumsuzluk gözlenmedi. Örneğin aşıya etkileri konusunda, örneğin hastalığın seyri açısından şu an konsensus oluşturulmuş herhangi bir etkisi yok. Farklı araştırmalar var, farklı açıklamalar var ama tüm araştırıcıların ortak olarak e, birleştiği nokta e, virüsün daha hızlı yayıldığı noktasıdır.
Evet. Bu, bu endişeli misiniz hocam önümüzdeki günler için?
E şöyle alınan tedbirlerin yansımalarını göreceğiz. Bu e, şu anlamda e, önemli olabilir. Şu anlamda önemli olabilir. E, şimdi siz de çok yakinen takip ediyorsunuz ve kamuoyunu da bilgilendiriyorsunuz. Doğru kanaldan ve e, doğru e, yolla ve e, doğru bir şekilde. O yüzden ben de e, kendi adıma çok teşekkür ediyorum sizlere.
Ne mutlu, ne mutlu bize hocam.
E, bu, bu kamuoyunu, kamuoyunu e, doğru bilgilendirme ve rahatlatma, tırnak içinde söylüyorum. Yani bir sorunla uğraşıyoruz ama sorunun gerçek mahiyetini aktarma hususunda. Şimdi hemen e, bu analizle ilgili bir e, açıklama da var ama e, üzerinde durduğum noktaları e, kısaca bir kez daha geçeyim.
E, biz on yedi örneğin dokuz tanesinde varyantı saptadık. Kasım, Aralık, Ocak ve Şubat ayı içerisindeki örneklerde e, yaptık bu analizleri.
Yüksek bir oran hocam.
Geriye dönüp baktığımızda ilk vakayı on üç Ocak gibi görüyoruz ama bu değişebilir. Yani daha geniş bir kitleyi taradığımız zaman e, bu e, değişebilir. Sağlık Bakanlığı'nda yapacağı analizlerle bu daha geriye doğru da gidebilir.
Hocam özür dilerim.
Buyurun.
Ee, bu analizleri de Yakın Doğu laboratuvarlarında bulduğunuz pozitifler üzerinden yaptınız.
Evet, evet kesinlikle.
Yani evet. Yani devletin bulduğu pozitifler vesaire bunun içerisinde yok.
Kesinlikle.
Ve on yedi kişide dokuz kişi.
Hayır, hayır. Hayır.
Doğru anladım.
Doğru anladınız.
Evet.
Hemen daha önemli bir noktayı da söyleyeceğim Hüseyin Bey izninizle. Şimdi ilk vaka on üç Ocak şimdilik e, tırnak içinde söylüyorum. E, ancak üç Şubat'ta, üç Şubat'ta tanı koyduğumuz on hasta var. Bu on hastanın sekizinde varyantı saptamışız.
Onda sekiz.
Onda sekiz. Bu oran değişebilir. Kitleyi, daha geniş kitleyi taradığımızda değişebilir. Ama bu bize son günlerde hızla artan vaka sayıları hususunda e, çok ciddi bir ipucu veriyor. Eğer biz geniş bir tiplendirme e, analizi yapabilirsek, mevcut bugüne kadar saptanan pozitifler ve de en önemlisi bundan sonra saptayacaklarımızda yol haritasını ona göre belirleme şansımız olabilir. Bu anlamda, bu anlamda e, bundan sonraki süreçte biz Yakın Doğu Üniversitesi olarak e, diğer varyant tipler de dahil olmak üzere İngiliz varyantını tiplendirmeye devam edeceğiz.
Evet.
Yani girişimlerimiz oldu bu hafta içerisinde malzemeleri bekliyoruz. Bundan sonra pozitif saptadığımız örnekleri e, muhtemelen Sağlık Bakanlığı'na tipleriyle birlikte bildireceğiz.
Bu konudaki çağrınızı yineler misiniz hocam lütfen Sağlık Bakanlığı'na?
Muhakkak muhakkak pozitif saptanan vakalar, e, yani e, şunu bilmemiz lazım. Pozitif saptanan vakaların e, tiplendirme analizlerinin yapılması lazım. E, siz de çok iyi biliyorsunuz ki şu an hastanede yatış süresi uzadı.
Evet.
Hasta sayısı arttı. Temaslı sayısı arttı. Yoğun bakım sayısı arttı. Bunlarla bir ilişkisi var mı dolaşan suşların? Tedaviye, tedaviye yanıt konusunda e, bir problem var mı? E, bir dirençli suşla, tedaviye dirençli bir suşla mı karşı karşıyayız? Bunların belirlenmesi lazım. Gençler niye daha fazla etkilenmeye başladı? Birebir bu mutant suşla mıdır? E, bu analizleri yaptığımız takdirde pek çok
Hocam bu analizleri yaptığınız takdirde bu sonuçlara ulaşabilecek teknik altyapıya sahip misiniz?
E, tabii yani biz değil, Sağlık Bakan hasta takibi yapmıyoruz çünkü.
Evet evet.
Hasta takibini Sağlık Bakanlığı yapıyor. Dolayısıyla pozitif saptanan örneklerin, takip edilen örneklerin, tedavi edilen örneklerin, e, hastaların analizleri yapılırsa bu konuda hekimlerimize de ciddi bir veri sağlanmış olur. Bu anlamda belki tedavi protokolleri e, veya diğer protokoller gözden geçirilme e, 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 koşulları oluşur, oluşmaz. E, bunlara yanıt bulabilme adına e, bu analizlerin e, kesinlikle yapılması gerektiğini bir kez daha yineleyeyim.
Hocam ben çok teşekkür ediyorum. Biraz ani ulaştık sizlere, kabul ettiniz bizleri ama son derece önemli bunlar.
Estağfurullah.
Ee, biz sevgili Vertu programının bu bölümünü ayrı bir video olarak da haberlerimizde yayınlayacağız hocam. Çok çok teşekkür ediyorum. Teknik bir konu hocam. Benim bilmediğim, sormadığım, sizin ek- eklemek istediğiniz bir şey varsa son sözlerinizi öyle alalım.
E, e, teşekkür ediyorum. E, Hüseyin Bey, bir de e, hızlıca e, bu üç haftalık, iki üç haftalık kapanma dönemi içerisinde aşıyla ilgili e, bilgileri, lojistiği, ne zaman nasıl sağlanacağı, hangi e, bireylere uygulanacağı hususunun açıklık kazanması gerekiyor. E, çok iyi değerlendirmemiz gerekiyor bu kapandığımız süreyi. Muhtemeldir ki siz de veriyorsunuz e, test sayılarına oranla e, vaka sayılarını. E, giderek azalan bir trend var doğal olarak. E, bu devam edecektir ama açıldıktan sonra neyle karşı karşıya kalacağımızı bilmemiz lazım. Dolayısıyla aşı programının da bir an önce e, hızlıca devreye sokulması gerektiğini e, bir kez daha e, belirtmek isterim.
Evet. Hocam çok teşekkür ediyorum sizlere katıldığınız için. Önümüzdeki programlarda daha bilgilerinizden e, faydalanmak istiyoruz hocam.
Rica ederim her zaman için.
Çok teşekkürler. Kolay gelsin çalışmalarınızda.
Sağ olun.